Bir zamanlar Belh'te büyük bir kıtlık meydana gelmişti. Öyle ki açlıktan bütün halk tam bir facianın eşiğine gelmişti. Çektikleri dert ve ızdıraptan dolayı kalpler yorgun düşmüş, sıkıntı ve yokluk yüzünden simalara hüzün çökmüştü. Gönüllerden taşan sessiz feryatlar, dualar halinde gökyüzüne yükselmekte, akıttığı kanlı yaşlarla gözler toprağı sulamaktaydı. Lakin ne tuhaftır ki, çarşıda ahalinin bütün bu kederli haline bir nebze bile aldırış etmeden dolaşan, yüzünde güller açmış, neşeli, meczup bir köle vardı. Onun bu davranışına bir anlam veremeyen halk, başına toplanarak biraz şaşkın, biraz da kızgın bir üslupla o köleye hitaben, "Bütün bu insanlar mahzunken sen bu derece şen şakrak olmaya utanmıyor musun? Neden bu kadar gülüyorsun?" diye sordular. O meczup köle kendisine yöneltilen bu soruya yine mütebessim bir çehreyle şu cevabı verdi. Ben hiç dert ve kesavet çekmiyorum. Zira bir köyü ve çiftliği bulunan bir ağanın kölesiyim. Onun güven dolu idaresi altında huzurla yaşamaktayım. Onun gücü benim gönlümdeki meşguliyeti ve derdi ortadan kaldırmıştır. Bu manzaraya şahit olanlar arasında Şakîk-i Belhî Hazretleri de bulunuyordu. O kölenin vermiş olduğu cevabı duyduğunda, hikmet dolu bu ifade karşısında birdenbire sarsıldı, tevekkül ve teslimiyet ufkunda daha kat etmesi gereken ne kadar da çok mesafe olduğunun idraki içerisinde derin düşüncelere daldı. Bir müddet sonra da dilinden dökülen şu cümleler gönlüne tercüman oldu. Ya İlahi, sen ne kadar yücesin! Şu köle bütün kainata nispetle iğne ucu kadar bile olmayan bir köye sahip, kendisini himaye edecek efendisi olduğu için bu kadar neşelidir. Ey Rabbim, sen ki Malikül Mülksün, mülkün yegane ve gerçek sahibisin. Rızkımıza da kefil olmuşsun. Buna rağmen şu bizim kalbimizi bu kadar çok dert ve ızdırap içinde bırakan gafletimiz neyin nesidir?
Rivayete göre işte bu hadise neticesinde Şakîk-i Belhî Hazretleri dünyevi endişeleri bir kenara bırakarak kendini tamamen Hakk'ın yoluna verdi. O günden sonra esbaba tevessül edip, yani sebeplere sarılarak rızkını kazanmaya çalıştı. Rızık endişesini hiçbir zaman kalbinin ucundan bile geçirmedi. Ömrünün sonuna kadar huzur içinde yaşadı. Tevazu içerisinde daima şu sözü tekrarlayıp durdu: Ben bir kölenin talebesiyim. Her ne bulmuşsam onun sayesinde bulmuşumdur. Kulluk edebi, Cenab-ı Hakk'a her zaman ve mekanda tam bir tevekkül ve teslimiyetle bağlılık göstermeyi gerektirir. Zira insanı aslı bir hiçken var edip varlığından haberdar eden Allahü Teala, kullarının sadece kendisine güvenip dayanmalarını arzu ettiğini ayet-i kerimelerde şöyle ifade buyurmaktadır. Müminler ancak Allah'a tevekkül etsinler. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Allah'a tevekkül edene Allah kafidir. Tevekkül ve teslimiyet, kalbin Allah'a kulluk edebiyle yönelişidir. İmanla başlayan bu yöneliş, marifetullah arttıkça daha da kuvvetlenerek devam eder. Gönlün Allah'a olan tevekkül ve teslimiyeti, onun Allah hakkındaki marifeti ve ona olan imanı nispetindedir. Her fazileti emsalsiz örnek şahsiyetinde cem etmiş olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu halin de zirvesini teşkil eder. Mesela Ümmü Seleme radıyallahu anha validemizin bildirdiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evinden her çıktığında mutlaka yüzünü semaya çevirir ve şöyle dua ederdi. Bismillah, Allah'a tevekkül ettim. Allah'ım, dalalete düşmekten ve başkaları tarafından dalalete sürüklenmekten, kaymaktan ve kaydırılmaktan, haksızlık yapmaktan ve haksızlığa uğramaktan, cahilce davranmaktan ve cahillerin davranışlarına muhatap olmaktan sana sığınırım. Allahü Teala kendisine layıkıyla tevekkül eden kulunu asla yalnız bırakmayacağını Davud aleyhisselama vahyettiği bir beyanında şöyle bildirmektedir. Kim diğer yaratıklara bakmaz ve bana dayanırsa, yer gök ona hileye kalksa da ben ona çıkacak bir yer bulurum.
Cenab-ı Hakk'ın yalnızca kendisine dayanıp güvenen, gerçek tevekkül ehli kullarına lütfettiği bereketi şu hadise ne güzel ifade etmektedir. Ebu Said radıyallahu anh, maruz kaldığı açlık yüzünden karnına taş bağlayan sahabilerdendi. Annesi ona, kalk Resul-i Ekrem'e git, ondan bir şeyler iste. Falan adam Resul-i Ekrem'e gitmiş, o da onun imdadına yetişmiş. Filan da gitmiş, o da nimete nail olmuş. Hadi sen de git, belki bir hayırla dönersin, dedi. Ebu Said radıyallahu anhsa annesine cevaben, hele dur bakalım, önce bir şeyler arayalım, bulamazsak öyle gidelim, dedi. Fakat bütün aramaları ve gayretleri boşa çıktı. Çaresiz Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gitmeye karar verdi. Allah Resulü'nün huzuruna girdiğinde onu hutbe irad ederken buldu ve hutbeyi dinlemeye koyuldu. Allah Resulü ise hutbesinde oradaki cemaate şunları söylüyordu. İstina gösteren ve iffetini muhafaza eden insanları Cenab-ı Hak bütün alemden müstağni kılar. Ebu Said radıyallahu anh bu sözü işittikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey istemeye cesaret edemedi ve eli boş bir vaziyette evine döndü. Kendisi bundan sonraki halini şu şekilde anlatıyor. Resul-i Ekrem'den bir şey isteyemeden evime döndüğüm halde Cenab-ı Hak bize rızkımızı gönderdi, İşimiz o kadar yoluna girdi ki ensar içinde bizden daha zengin bir kimse yoktu. Yine sahabeden Cabir radıyallahu anh da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Cebrail bana geldi ve şöyle dedi. Ya Muhammed, istediğin kadar yaşa, mutlaka öleceksin. İstediğini sev, mutlaka ayrılacaksın. İstediğin şeyle amel et, onun karşılığını elde edeceksin. Sen bil ki müminin şerefi geceleri kaim olmasında, izzeti ise insanlardan müstağni olmasındadır. Hayatımızın her anı ilahi kudret ve azameti hatırlatıp, ibret ve hikmet dersleri çıkarmaya vesile olan sonsuz hadise ve manzaralarla doludur.
Cenab-ı Hak bu hadise ve manzaralardan ibret almaya davet sadedindeki pek çok ayet-i kerimeden birinde şöyle buyurur. Size varlığına ve birliğine delalet eden ayetlerini, mucizelerini gösteren, size gökten rızık indiren O'dur. Bu ayetlerden Allah'a yönelenden başkası ibret almaz. Bir gün Ebu Hazim Hazretlerine servetin nedir diye sormuşlardı. O da şu cevabı verdi. Benim servetim iki şeydir. Biri Allah Teala'dan razı olmak, diğeri de insanlardan müstağni kalmak. Bu cevabı işiten muhatapları alaylı bir üslupla, öyleyse sen fakirsin deyince onlara şu hikmetli cevabı verdi. Yerler, gökler ve bunların arasındaki şeyler Allah Teala'nın mülküyken ve ben de onun bir kuluyken nasıl fakir olurum? Zira hakikatte fakirlik, kalbin haktan gafil olmasıdır. Bir kalp Cenab-ı Hak'la beraberlik nimetine sahipse, dünyanın en zengini demektir. Ondan uzaksa en mahrumudur. Velhasıl, eğer bir gün dünyaya ait çok büyük bir derdin olursa, Ya Rabbi, benim çok büyük bir derdim var diye sızlanma. Derdine dön ve de ki, benim çok büyük bir Rabbim var.